Kur'an'ın bir zahir bir de batini, bir zahiri bir de batini manası var mıdır?
E şimdi olacak tabii, yani adam Kur'an'a inananı nasıl saptırsın? Batini manası olacak ki saptırsın. Ama Kur'an-ı Kerim'de ne var? Kur'an-ı Kerim'de bir muhkem ayet vardır, bir onu açıklayan müteşabih ayet vardır. Bir de o iki ayeti açıklayan ayetler vardır. Konunun uzmanı olan kişiler bir araya gelir, o ayetleri birleştirir ve anlamaya çalışırlar. Kur'an'ın işte açıklaması ancak öyle olur. Onun dışında çoğusu kendi kafasındaki anlamı Kur'an-ı Kerim'e yüklemeye çalışır. Bakarsınız ki ayetin kendisi şey yapmaz. Bak mesela ben size bir örnek vereyim mezheplerden. Şimdi Hanefi mezhebi der ki, evli, evli, evlilikte velinin yeri yoktur, veliye gerek yoktur der. Şimdi veliye gerek yoktur dediği zaman Kur'an'dan bir delil alması lazım. İki tane kelimeyi alır. Yani o kadar ayetleri bırakır, iki kelimeyi alır. En yenkihne ezvacehunne. Bakara iki yüz otuz iki. Eşleriyle nikahlanmaları. Faili kadın. Çünkü kendi kafasındaki hükmü bağlayacağı sadece iki kelime var, başka yok. Peki ayetin başını sonunu alsan olmaz. Şimdi başını alırsan diyor ki فَلَا تَعْدُلُوهُنَّ, onları engellemeyin diyor. E, engelleme yetkisi olmayan birisini engellemeyin emri verilir mi? Yani birisi bana dese ki ya hocam engelleme, şey evlensinler. Kim? Şu sokaktan geçen kız. O kim ki? Ben tanımıyorum. Nasıl engel olmuyor? Of, ya ben nasıl engel? Yetkim olacak ki engel olup olmayayım, değil mi? Bak Allahü Teala engellemeyin. Eşleriyle nikahlanmalarına. Bak فَلَا تَعْدُلُوهُنَّ'yi almıyor. Ben bu dediğim Hanefi mezhebinin en baş kitaplarından Mebsut'ta olandır. Kitabın, kitabın nikahın baş taraflarında. Şimdi peki bir de Allahü Teala orada bir şey söylüyor. İzâ terâdav beynehum bil maruf. Aralarında marufa göre anlaşmışlarsa o da veli çağrıştırıyor. Gel bakayım bir bakalım sizin anlaşmanız marufa uygun mu değil mi? E şimdi e Resulullah da velisiz nikah olmaz diyor. Ne hadisi hadisleri bırakıyorlar. Çünkü sistemi bozuyor. Zihinlerdeki fetvayı veremeyecekler. Ayeti kerimenin de başını kesiyor, sonunu kesiyor, iki kelime alıyor. O zaman da diyor ki velisiz nikah olur. O fetvayı verdikleri için Hanefilerin bulundukları yerde de kızları kaçırırlar.
Kız kaçırman da fetvasını vermiş. Alnına tabanca dayayıp da evet dedirirsen nikah geçerlidir. Kız o tabancayı şeyle kamera kaydıyla ispatlasa bile hakim der ki evet demeseydi. Geçerli. Allah Allah ya bu nereye uyuyor kardeşim? Konu ne? Evlenme gibi çok önemli bir konu. Kim yapmış? O büyük mezhep Hanefi mezhebi. Oh. Oh. Peki Hanefi mezhebi böyle yapar da Şafii, Maliki, Hanbeli durur mu? Onlar ne yapmışlar? Onlar da şey yapıyor. فَلَا تَعْدُلُوهُنَّ'yi alıyorlar. Engel çıkarmayın. Engel çıkarmayından ne anlaşılır diyor? Efendim demek ki velinin yetkisi var ki engel çıkarmayın diyor. Tamam, velinin yetkisini gösteriyor ama engel çıkarmayın sözü demek ki onun da yetkisi var ki engel çıkarmayın diyor. Ondan sonra en yenkihne ezvacehunne var, eşleriyle nikahlanmaları. Şafii, Maliki ve Hanbeli mezhebi diyor ki kadının nikahta kendi adına da konuşmaya yetkisi yoktur, başkası adına da. Ne kendini temsil edebilir ne başkasını temsil edebilir diyor. Kim? Veli onun için evet hayır diyecek. Öyle olduğu zaman da tabii ki başlık parası almadan evet demeyecek adam. Ona şimdi peki en yenkihne ezvacehunne ne? Onlar da idâ terâdav beynehum bil maruf almazlar. Aralarında marufa göre anlaşmışlarsa, ya nikahta evet demeye hakkı olmayan bir kadın eşleşme hakkını nereden bir şey yapacak? İzâ terâdav beynehum bil maruf eşleşme hakkını söylüyor. Evleneceği kişilerle marufa göre anlaşmışlarsa, yani Allah'ın koyduğu kurallara göre anlaşmışlarsa şart hiçbirisinde yok. Peki şart yoksa zaten meşrut da yoktur. Yani üniversiteye girmenin şartlarını kaldırdınız. doksan yaşındaki bir ihtiyar geldi, dedi ki hayatında şeyin ne olduğunu bilmeyen, okuma yazmanın ne olduğunu bilmeyen, ben falan fakülteye kaydolacağım, edemem diyebilir misiniz? Şartları kaldırmışsın. E Allah'ın koyduğu şartı hep bütün mezheplerin dördü de kaldırmış. Bu ne ya? Siz hangi hangi dinin mezhebisiniz, mezhebisiniz Allah aşkına ya? Ondan sonra ne diyor? Engenkihne ezvacehunne ne demek? Diyor ki şey diyor e, neydi?
Bu diyor mecazdır diyor. Bak şimdi şeyi almıyor. Fela ta'duluhunne, fela ta'duluhunne mecazdır diyor. Yanlış söyledim. Fela ta'duluhunne mecazdır diyor bu üç mezhep. Ne demek? Engellemeyin ne demekmiş? Yetkisi var ki engellemeyin diyor, değil mi? Ya şu adamı engellemeyin uçmasın dese birisi. E uçuyorsa uçsun derim ki adam uçar mı ki? Engellemeyin dediğiniz zaman yapabileceği bir şey var. Şimdi engellemeyine ne mana veriyor bu üç mezhep? O üç mezhebine çok güvendiği şeyden anlatıyorum. İbn-i Kudame'nin El-Munis'inde yazılıyor bu dedik, dediğim. Çok güvendikleri kitaptır. Hiç yere göğe bırakmazlar. Şimdi diyor ki فَلَا تَمْتَنِعُ مِنْ تَزْوِيجِهِنَّ. Allah engellemeyin diyor. Bunlar geri, geri durma, geri çekilmeyin diyor. Ya geri çekilmekle engellemek aynı bir şey mi? Aynı şey mi? Peki en yenkihne ezvacehunne ne? O da diyor mecazdır. Niye? Kadın nikahın konusu ya diyor. Onun için Allah mecazen onu faili yapmıştır. Aa, ulan şartını almadın. Baştaki kelimeyi bozdun. Ona da mecaz dedin. Ne kaldı ayetten? E tabi böyle adamlar o, şey, o, şey, batın matın diyecekler ki milleti kandırsınlar. Asırlardır bunlar dört büyük mezhep diye İslam aleminde uygulanmıyor mu? Bugün ilahiyat fakülteleri, İmam Hatip okulları, dünyanın neresinde ne varsa bunları ilim diye okutmuyorlar mı? Bize de okuttular yıllarca bunu. Bu ne ya? E tabii ki bunlar batında diyecek, her şeyde diyecekler. Çünkü yaptıklarının savunulacak hiçbir tarafı yok. Efendim Güneydoğu'da şeymiş, töre cinayeti varmış. Ne töre cinayeti ya? Din cinayeti desenize buna. Çünkü şey yapıyorsun, kızcağız gidiyor, sevdiği bir, beğendiği erkeği babası vermediği zaman gidiyor, resmi nikahla evleniyor. Onun mezhebi diyor ki, bu gitti kendi başına evlendi, bu zina yapıyor diyor. Böyle bir nikah olmaz diyor. O şey babası da diyor ki, geliyorlar buna, senin kızın zina yapıyor diyor. O da yüreği parçalana parçalana böyle gidip kızını öldürüyor. Şimdi bu, bu şey mi? Töre cinayeti mi? E şimdi bu, bu Müslümanlara Cenab-ı Hak dirlik ve düzenlik verir mi? Buna göre fetva veriliyor.
Ya ben hayret ediyorum ya. Ya kardeşim bu ne oluyor Allah aşkına ya? Ya bunları yıllardır ortaya koyuyoruz da bir tane Allah için duyan yok mu? Yok. Niye? Hiç kimse kendi batılını bırakmak istemiyor. Dört elle sarılıyorlar. Ya varsa bir tane adamınız çıksın da bir konuşalım bakalım hadi. Hiç kimse bilmiyor da siz mi biliyordunuz? Tamam siz biliyorsanız çıkın da bir konuşalım hadi buyurun. E tabii ki batın matın saçma, saçma sapan şeyler söyleyeceksiniz ki aslında sen bak ama o ayetin bir de batın manası vardır diyerek adamı yandan kovsun. Evet. Böyle Müslümanlara Cenab-ı ben yani bunları görünce diyorum ya Rabbi sen ne kadar merhametlisin. Hala bu, bu, bu şey İslam adına bu insanlar hala yaşıyorlar. Tamamen silinip gitmediler. Ve bunlar bakın dört mezhepten bahsediyorum. Dört mezhepten. Hanefi'nin görüşü en, en güvendikleri Mebsut'tan. Şafii, Maliki ve Hanbeli'nin görüşü de en güvendikleri İbn Kudame'den. Sayfasını öğrenmek isteyenler de girsin bizim internet sitesine ya da doğru bildiğimiz yanlışlar kitabına görsünler. Evet.